Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün üç Mart Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Çocuklara kırışıklık önleyici krem satışı yapılmayacak. Çocuklar artık kırışıklığı önleyici krem, yaşlanmayı önleyici serum ve benzerlerini kullanıyor. İnfluenzalar buna öncülük ediyor. İsveçli bir eczane zinciri bu tür ürünlerin on beş yaşından küçüklere satışına yasak getirdi. Annesiyle birlikte alışverişe çıkmış on üç yaşındaki Lisa, Stockholm'un merkezindeki bir mağazada cilt kremleri rafının önünde duruyor. Annesi doğum günü hediyesi olarak bu kozmetik mağazasından Lisa'ya istediği her şeyi alabileceğini söylüyor. Ama artık her yerde durum böyle değil. İsveç'in en çok satan eczane zincirinin şubelerinde kırışıklık önleyici kremler ve olgun ciltlere yönelik diğer ürünler dahil olmak üzere bazı cilt bakım ürünlerinin on beş yaşın altındaki gençlere satılması yasaklandı. Södermalm bölgesindeki bir eczanede çalışan eczacı Hayer Al-Saleh, çocukların bu kadar ağır ürünler kullanmasının zararlı olduğunu söylüyor. Gençlerde derinin koruyucu tabakası henüz tam olarak gelişmemiştir ve bazı bileşenler, örneğin A vitamini bu cilt bariyerlerine zarar veriyor. Bu yüzden çocukların bunları kullanmasını istemiyoruz. Yaşlılık lekelerini azaltmayı vaat eden içinde C vitamini, hyaluronik asit ve peeling etkisi olan bir serumu raftan indiren Al-Saleh, serumun sıklıkla TikTok'ta reklamının yapıldığını söylüyor. Ana Josefsson bu ürünlerin çocuklar için uygun olmadığını vurguluyor. İsveç Dermatologlar Derneği'nin başkanı ve Örebro Üniversite Hastanesi'nde kıdemli doktor Josefsson, çocukların cildi tahriş edici maddelere karşı daha hassas olduğunu söylüyor. Cildi tahriş eden her şeyin dermatite yani egzamaya yol açabileceği uyarısı da yapıyor. Bir cilt enfeksiyonu geliştikten sonra etkilenen kişiler cildin dış koruyucu tabakası hasar görmüş olduğundan temas alerjisine karşı daha duyarlı hale geliyor.
Dermatolog, cilt sorunu olmayan çocukların yaz aylarında güneş kremi dışında herhangi bir bakıma ihtiyaç duymadığını söylüyor. Eczacı Alsalah ise yumuşak bir sabun ve nemlendirici öneriyor. Birçok dermatolog küçük çocukların sosyal medya ve başka yerlerden esinlenerek satın aldıkları ürünleri kullanma eğiliminden endişe duyuyor. A R D kanalının haberine göre Liza'nın annesi sosyal medya çocuklarımız üzerinde çok fazla baskı oluşturuyor ve biz ebeveynlerin buna karşı koyması kolay değil dedi. İsveç'teki diğer eczanelerde küçük çocuklar için bir yasak getirmeyi düşünürken büyük kozmetik satıcıları tereddüt içinde. Eczacı Al-Saleh yasağın bir tartışma başlatacağını umduklarını ifade etti. Al-Saleh, trend durdurulamasa bile örnek teşkil etmenin önemli olduğuna inanıyor. Solingen'de yirmi beş Mart pazartesi gecesi yakılarak öldürülen Bulgar asıllı Türk, dört Türk gözyaşlarıyla defnedilmek üzere Bulgaristan'a gönderildi. Bulundukları morgdan alınarak DİTİB Solingen Merkez Camisi'ne getirilen yirmi dokuz yaşındaki baba İsmail Zilov, yirmi sekiz yaşındaki anne Kıymet, beş yaşındaki kızları Gizem'le henüz üç aylık Elis'in cenazesi kılınan cenaze namazı sonrası gözyaşlarıyla Bulgaristan'a gönderildi. Her zaman olduğu gibi kundaklama olayının kısa zamanda aydınlatılması istendi. Ancak bu katliamların nasıl önlenebileceği konusunda tek bir söz bile edilmedi. Daha önce de Solingen'de yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte Türklerin yaşadığı bir ev neonaziler tarafından kundaklanmış ve aileden beş kişi ölmüştü. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan ikide ise Mölln kentinde Türklerin yaşadığı bir ev kundaklanmış, elli bir yaşındaki Bahide Arslan, on yaşındaki torunu Yeliz Arslan ve on dört yaşındaki yeğeni Ayşe Yılmaz yaşamını yitirmişti. Hannover yakınlarında bulunan Nienburg'da cumartesi günü kırk altı yaşındaki Gambiyalı Lamin T. polis tarafından sıkılan sekiz kurşunla hayatını kaybetti. Olayla ilgili bir açıklama yapan Verden Başsavcısı Koray Freudenberg, polis tarafından sıkılan kurşunların Gambiyalı'nın kalbine ve karaciğerine isabet ettiğini ifade etti. Savcı Freudenberg olay yerinde bulunan sekiz polise ait silahların alınarak incelendiğini söyledi. Ölümcül polis operasyonunun ardından otopsi sonuçları da açıklandı. Buna göre kırk altı yaşındaki Gambiyalı Lamin T ikisi ölümcül olmak üzere sekiz kurşunla vuruldu.
kırk altı yaşındaki Lamin T'nin şiddet yanlısı biri olarak tanındığını söyleyen polis sözcüsü, elindeki bıçakla polislere saldırmak istemesi üzerine polisin ateş ettiğini ileri sürdü. Türkiye'ye yurt dışından getirilen telefonların kayıtsız kullanım süresi uzatıldı. Yeni uygulama ile ilgili yapılan açıklamaya göre Türkiye'ye yurt dışından getirilen mobil telefonların yüz yirmi günlük kayıtsız kullanım süresi sonrasında telefon sahipleri E-Devlet üzerinden yüz seksen güne çıkartabilecek. Eğer yurt dışından getirilen telefonun kullanım süresi yüz yirmi gün dolduysa bu süre iki kere E-Devlet üzerinden uzatılabilecek. Bunun için E-Devlet'e girilerek Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu bölümüne gidilecek. Oradan da yurt dışında yerleşik vatandaşların kayıtsız cihaz kullanım süresinin uzatılması başvurusu bölümünde istenilen bilgiler girilecek. İstenilen bilgiler arasında telefonun I M E I kaydı ile birlikte kimlik bilgileri ve Türkiye'ye giriş tarihleri de yer alıyor. Telefonun I M E I kaydının da nasıl öğrenilebileceğine dair bilgiler yer alıyor. Almanya'da yaşlılık durumunda ve sağlık nedeniyle çalışamaz durumda olanlar arasında temel güvence yardımı alanların sayısı iki bin yirmi üç yılı sonunda bir önceki yıla göre yüzde bir virgül dokuz arttı. Wiesbaden'daki Federal İstatistik Dairesi'nin açıklamasına göre bu durumda olanların sayısı yirmi iki bin artışla bir milyon iki yüz binin üzerine çıktı. Sürekli olarak çalışamayan veya geçimini kendi gelir ve varlıklarından sağlayamayan yetişkinlere temel güvence veya asgari geçim yardımı, Grundsicherung veriliyor. Geçtiğimiz yılın Aralık ayında neredeyse altı yüz doksan bin insana yaşlılık temel güvencesi veya asgari geçim yardımı verildi. Bu yaklaşık bir milyon iki yüz bin yardım alan insanın yüzde elli altı virgül dokuzuna ve geçen yılın aynı ayına göre yüzde dört virgül yedilik bir artışa tekabül ediyor. Geriye kalan yüzde kırk üç virgül birlik kesim ise örneğin bir hastalık ya da engellilik nedeniyle yardım aldı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.